Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım attığınızı alırım.
Hastasıyız dede. Lokman ver oğlum müziği.
Havalı arabalar, yatlar, yazlıklar. Modayı takip edip manken gibi kasılanlar. Garsona bahşiş üstü kalsınlar. Hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar.
Evini bulacağım, bombalar kuracağım. Kesin yine ona buna beni bize soracaksın. Parayla mafya falan şekil tabi kodaman. Kimseye bulaşmadık, yanar bize dokunan.
Her ne kadar cezaevi duvarlarında resmimiz olmasa sokaklar bize aşina abi. Tanınıyoruz çok şükür.
Memo Lyrics farkıyla.